Bir denize dalmak, biz onun peşinden itip kahrolurken bize gülmek yasak yorulmadan. Bilirim hayatın güzelliğini, bilirim sevenin ne çektiğini. Dertler bizim için, sevmek bizim için, işte gel de yaşa kahrolmadan. Kimi aşktan yorgun, kimi hayattan, kimi feryat ediyor aşksız yaşamaktan. Ben ömür yolunu koşarak geçerken gönlümde hal kalmadı seni aramaktan. Gönlüm yorgun düştü seni aramaktan.